Aes T V'ye hoş geldiniz. Videoma geçmeden önce kanalıma abone olup videomu beğenip paylaşırsanız sevinirim. Cengiz Kağan hakkında az bilinen dokuz şey. bir. Gerçek ismi Timuçin. Moğolların büyük Kağan'ı yaklaşık bin yüz altmış iki yılında Onon Nehri kıyısında doğdu. İsmi demirden veya demirci manasına gelen Timuçin idi. bin iki yüz altı yılına kadar Cengiz Kağan ismini kullanmadı. Cengiz isminin ne anlama geldiği de hala tarihçiler arasında bir tartışma konusu. Adil veya okyanus anlamına geliyor olabilir. Bağlamı içerisinde Cengiz Kağan, Ulu Kağan anlamında da kullanıldı. iki. Zor bir çocukluk geçirdi. Eğer yaşadıklarınıza bakıp çocukluğumu yaşayamadım, gençliğim elden gitti diye dertleniyorsanız, yaşadıklarını yaşasanız yağmur gibi ağlar, depresyondan depresyona girersiniz. Daha dokuz yaşındayken babası rakip Tatarlar tarafından zehirlendi. Kendi kabilesi ailesini sürgüne yolladı. Annesi yedi çocuğunu tek başına büyütmek zorunda kaldı. Daha küçücük bir çocukken yaşamak için avlanmak ve mücadele etmek zorunda kaldı. Yemek için çıkan bir tartışmada kardeşini öldürdü. Gençliğinde rakip boylar tarafından kendisi ve karısı kaçırıldı. Bir süre köle olarak yaşadı. Bütün bu zorluklara rağmen daha yirmi yaşında saygı duyulan bir savaşçı ve komutan olarak biliniyordu. Topladığı destekçilerinden oluşan ordusuyla büyük kabilelerin liderleriyle ittifaklar kurarak güçlendi. bin iki yüz altı yılında steplerde at koşturan çoğu klanı kendi bayrağı altında birleştirerek uzak diyarları fethe çıktı. üç. Fiziki özellikleri bilinmiyor. Dünya tarihinde damga vurmuş bir insan olmasına rağmen fiziki özellikleri hakkında pek bir şey bilinmiyor. Döneminden kalan hiçbir heykel veya resim yok. Birçok kaynakta kendisi uzun, güçlü, gür sakallı ve uzun saçlı bir insan olarak tasvir edilirken en ilginç iddia on dördüncü yüzyılda yaşayan İranlı tarihçi Rasid el-Din'e ait. Ona göre Cengiz Kağan kızıl saçlı ve yeşil gözlü, her ne kadar kendisi Cengiz Kağan'ı hiç görmemiş olsa da etnik olarak çeşitliliğe sahip Moğol toplumunda kızıl saç ve yeşil göz hiç görülmemiş bir şey değil. dört. En güvendiği komutanlarının bir kısmı eski düşmanıydı. Cengiz Han aşiretçilik ve kabilecilik yapan bir insan değildi. Liyakate inanıyordu. Yetenekli olan insanları görerek onları sınıfları, at-, ataları hatta geçmiş bağlılıklarına bağlı olarak yargılamadan yükseltmesiyle biliniyordu. Bunun en güzel örneklerinden biri bin iki yüz birde yaşandı. Caycut kabilesiyle yapılan bir savaş sırasında atını atılan bir ok yüzünden az daha hayatını kaybediyordu. Savaş bittikten sonra Caycutlu esirlerin yanına giderek o oku kimin attığını sordu. Bir asker cesaretle öne çıkıp oku kendisinin attığını söyledi. Askerin cesaretinden etkilenen Cengiz bu askeri hem ordusunda komutan yaptı hem de ok anlamına gelen Cebe adını kendisine vererek onurlandırdı. Cebe Subutay ile birlikte Moğol ordusunun en büyük komutanlarından biri olacaktı. beş. Gazabı merhametinden büyüktü. Cengiz Kağan seferleri sırasında diğer krallıklara çoğunlukla barışçıl bir şekilde Moğol egemenliğini kabul etme fırsatı sundu.
Ancak direnenlerin hiçbirine acımadı. Örneğin bin iki yüz on dokuz yılında Harezmi İmparatorluğu Moğollarla yaptıkları bir anlaşmayı bozdu. Cengiz Kağan ortaya çıkan sorunu çözmek için Harezmi Şahı'na İpek yolundaki malların ticaretinin düzenlenmesi ve kontrolüyle ilgili kıymetli bir ticaret anlaşması önerdi. Harezmi Şahı ise cevap olarak kendisine bu teklifle gelen elçileri öldürdü. Cengiz Kağan'ın bu harekete cevabı sert oldu. Bütün ordusunu toplayarak Harezmi İmparatorluğu'na sefere çıktı. Sonuçta Harezmi İmparatorluğu bütünüyle çöktü. Fakat Cengiz Kağan bununla da yetinmedi. Savaş sırasında kendisine asker göndermeyen vasallarından Tankut Devleti'ne de karşı da bir sefer düzenleyerek başkentlerini ele geçirdi ve Tankut kraliyet ailesinin tamamını katletti. altı. Dünya nüfusunun yüzde on birini öldürdü. Tarihçiler açısından büyük tartışma konularından biri de Cengiz Kağan döneminde Moğolların gerçekten kaç kişi öldürdüğü. Birçok tarihçi bu rakamın yaklaşık kırk milyon olduğunu ifade ediyor. Tarihi kayıtlarda Cengiz Kağan zamanında Çin nüfusunun onlarca milyon insan düştüğü gözüküyor. Harezmi İmparatorluğu'na yaptığı seferde ise imparatorluk nüfusunun dörtte üçü hayatını kaybetti. Toplamda ise Moğol saldırılarının dünya nüfusunun yüzde on birini öldürdüğü kabul ediliyor. Bugün aynı orana ulaşmak için yaklaşık yedi yüz yetmiş milyon insan öldürmek gerekiyor. yedi. Din ve vicdan özgürlüğünü korudu. Kendi döneminde birçok imparatorluğun aksine Cengiz Kağan din konusunda özgürlükçü bir insandı. Herkesin din ve vicdan özgürlüğünü koruyan yasalar çıkartmanın yanı sıra ibadet ve yerlerinde vergi istisnası getirtti. Kağan'ın bu politikasının bir sebebi belki kendi halkını mutlu tutmasının toplumların isyan etmesini engelleyeceğini düşünmesiydi. Diğer sebebi de Moğol toplumunun her zaman din konusunda aşırı derece liberal olmasıdır. Her ne kadar Cengiz Kağan şaman inancına sahip olsa da etrafında Hristiyanlar, Budistler, Müslümanlar, animistik inançlara sahip olan birçok insan bulunmaktaydı. Birçok zamanlar çeşitli dinlerden din adamlarını çağırarak inançları hakkında sohbetler yapıyordu. Yaşlılığın Taocu Qiu Chuji'yi karargahına çağırarak ölümsüzlük ve felsefe hakkında konuştuğu da biliniyor. sekiz. Dünyanın ilk ulusal posta sistemini kurdu. Ok, yay ve at ile birlikte Moğolların en önemli silahlarından biri de kurdukları iletişim ağıydı. Cengiz Han'ın yaptığı ilk düzenlemelerden biri Yam adı verilen bir yerleşik kurye sistemini kurmaktı. Orta Çağ dönemi için hayli etkili olan bu teşkilatta belirli yerlerde atlarının bulunduğu haneler kuruluyordu. Herhangi bir devlet görevlisi bu noktalarda atını değiştirerek güçlü ve dinlenmiş atlarla kimi zaman günde üç yüz yirmi kilometre yol kat edebiliyordu. Sistemin tek faydası mal ve bilgiyi daha önce eşi benzeri görülmemiş bir hızla imparatorluk içine dolaştırması değildi. Aynı zamanda Kağan'ın gözü ve kulakları olarak çok önemli bir istihbarı bilgi kaynağıydı. Yam sayesinde Kağan İmparatorluğu'nda yaşananları hızlı bir şekilde takip ediyor, ajanları ve gözcüleriyle askeri ve politik gelişmeleri çok hızlı bir şekilde öğreniyordu. Yam sistemi aynı zamanda uluslararası elçi ve tacirleri de korumaktaydı. Ünlü Marco Polo Bu sistem sayesinde sonraki yıllarda Moğol topraklarında güvenlik içerisinde dolaşabildi. dokuz. Nasıl öldüğü ve mezarı bilinmiyor. Cengiz Han'ın hayatını kaplayan bütün gizemlere ek olarak Kağan'ın nasıl öldüğü de belli değil. En sık anlatılan hikayeye göre kendisi bin iki yüz yirmi yedi yılında attan düşerek yaralandı ve bu nedenle hayatını kaybetti. Ancak bazı kaynaklar kendisinin sıtmadan veya dizine gelen bir oktan öldüğünü de ifade ediyor. Hatta bir kaynakta kendisinin Çinli bir prensesle beraber olmaya çalışırken öldürülmüş olabileceği de iddia ediliyor. Hayatını nasıl kaybetmiş olursa olsun Cengiz Kağan mezarının gizli kalması için çok uğraştı. Efsaneye göre Cengiz Kağan'ın vasiyeti doğrultusunda atlarla mezarların üzerine defalarca geçilerek toprakta herhangi bir iz kalmaması sağlandı ve daha sonra mezarını gören herkes öldürüldü. Mezarın büyük bir ihtimalle Moğolistan'da bulunan Burhanhaldun Dağı'nın etrafında olduğu söyleniyorsa da bugüne kadar tam bir yeri tespit edilemedi. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim.